Bir de bu fotosentez olayının ışıktan bağımsız mekanizması var. O da sıkça sorulan noktalardan bir tanesi. Şimdi dikkatli izleyelim. Şimdi biliyorsunuz biz bir ışıklı evreden bazı şeyleri transfer ettik. Mesela neyi? A T P'yi ve N A D P H'ı Calvin döngüsü dediğimiz ışıktan bağımsız evreye transfer ettik. Peki bu transferlerin olmasıyla birlikte biz karbondioksit ne yapıyoruz? Hemen sisteme katıyoruz. Biz buna karbondioksit indirgemesi diyoruz. Yani indirdik karbondioksiti havadan. Peki hocam, Calvin döngüsü sonucunda burada bir fosfogliseraldehit çıkar. Bakın bu bir kırılma noktasıdır. Bundan sonra neler üretiliyor? Bundan sonra şeker üretiliyor, yağ asidi gliserol üretiliyor. Yani burayı bir fabrikanın yan üniteleri gibi düşünün. Ama bir de vitamin, amino asit, azotlu organik baz üretimi var ki işte orada devreye topraktan alınan azot tuzları giriyor. Yani sistemde azot olmazsa bunları üretme şansı yok bitkinin. Bu da önemli ayrıntılardan biridir gençler.